Bondita, eğitim alırsan doktor bile olabilirsin. Düşünebiliyor musun? Mühendis, bilim insanı ve hatta avukat bile olabilirsin. Benim gibi olmak ister misin Bondita? Bir avukat?
Peki sen avukat olduktan sonra ne gibi müthiş işler yaptın Anirudh? Bondita, iyi bir yuva kurucu olursan, iyi bir eş ve iyi bir gelin de olabilirsin. İyi bir anne de olabilirsin. Bir kadının ulaşabileceği daha yüksek hangi rütbe var ki?
Belki de yoktur amca. Ama eğitim alarak tüm dünyayı görebilir. Bondita'nın sınırı gökyüzü olur. Bir kadının dünyası evle sınırlı olmamalı amca. Söylesene, öyle bir şey hiç olur mu?
Neden? Bunun nesi yanlışmış? Bir kadın evini idare edemiyorken dünyayı nasıl idare edecekmiş? Bir kadın eğer kocasını, çocuklarını, kardeşlerini ve büyüklerini mutlu edemiyorsa o zaman hayatı heba olmuş demektir.
Bondita, eğer eğitim alırsan her türlü sorunu çözebilirsin. Bunu anlıyor musun? Rahatlayacaksın. Bunu anlıyor musun? Sana verdiğim bu tebeşirle geleceğini kendin yazabileceksin Bondita. Kendi geleceğini.
Evi çekip çevirmeyi öğrenirsen o zaman hayatın cennet gibi olur bondita. Bu yüzden de sakın çok düşünme. İyi bir ev hanımı olmak için güzel bir adım at yeter.
Hayır Bondita. Bir sonraki adımını eğitimine doğru atacaksın.
Hayır. Bir sonraki adımı mutfağa doğru olacak.
Hayır Bondita. Hintçe ve matematik öğreneceksin.
Önce mutfak işlerini öğreneceksin ve sonrasında da törenlerde yapılması gerekenleri.
Bondita, ne diyorsam onu yapacaksın. Anlaşıldı mı? Yarından itibaren öğretmenin gelip sana öğrenmen gerekenleri öğretmeye başlayacak. Ve sadece okuyup yazacaksın. Beni anladın mı? Anlaştık mı? Dikkatini başka şeylere yönlendirme. Kimse dikkatini dağıtmasın Bondita. Buna izin ver.
Harika. Bu çok iyi oldu oğlum. Kimse dikkatini dağıtmasın. Hiç kimse. Ben kimse miyim şimdi? Çocukluğunuzdan beri sana ve kardeşlerine göz kulak olmadım mı? Sana hiç mi etki etmedim ben? Evlenmedim bile. Kendi çocuğum bile olmadı benim. Ve sen bana bir yabancıymışım gibi kimse dedin oğlum.
Bak amca, sandığın gibi bir şey demek istemedim ben. Sence ben seni hiç incitmek ister miyim? Asla. Ama amca, Bondita'nın eğitim almasının şart olduğunu anlamalısın artık. Rica ediyorum. Karşında ellerimi birleştiriyorum. Bondita'ya destek ol lütfen. Köstek olmaktan vazgeç.
İyi ama onun eğitim almasına ne gerek var ki? Hem evdeki eğitimli kadromuz her işimizi yapıyor zaten. Şimdi buna ne gerek var? Ve sen de çok iyi eğitimlisin. Binoy, Somnath ve Batuk da okullu değil mi? Söylesene, evde daha fazla eğitimli insana ne gerek var? Yok değil mi? Bize sadece bu malikaneyi güzel bir yuvaya çevirecek bir ev hanımı gerekiyor.
Ama eğitim almak çok önemlidir amca. Sana kim eğitimli bir kadının ev hanımı olamayacağını söylediyse bu doğru değil. Eğer eğitim alırsa ileride ev işleri yanında ofis işinde de çalışabilir. Bence devletimiz eğitimi temel hak olarak herkese sunmalı amca. Tıpkı erkek çocukları gibi kız çocukları da eğitim alabilmeli. Eşit şartlarda. Eğitimde kız ve erkek çocukları bence asla ayrılmamalı. Eğitim herkesin hakkıdır amca ve kendi başarımıza giden yolu seçmek de herkesin hakkıdır.
Kadınların başarıya giden yolu mabet ve mutfaktan geçer. Bondita'nın evimizde annenin yerini tutması gerekiyor. Bunu anlayabiliyor musun? Bu malikaneyi oldukça güzel bir yuvaya çevirebilir Anirudh. Tabii ki iyi bir ev hanımı olursa. Eğer yanlış bir şey söylüyorsam lütfen beni uyar hemen.
Amca, yanılmıyorsunuz ancak...
Aması, fakatı yok. Madem bana katılmıyorsun, neden benimle tartışıp duruyorsun Anirudh? Öyleyse karar verildi. Bondita iyi bir ev hanımı olmak üzere eğitilmeli.
Bondita, beni duydun mu? Eğitimi unut. Önce bir ev hanımı olmalısın. Bunu aklından çıkarma.
Amca.
Ama beni kim eğitecek ki o zaman? Amcam bana bundan hiç bahsetmemişti avukat bey.
Sana söylediğim gibi bir öğretmen gelecek.
Öğretmen bana nasıl yemek yapılacağını da gösterecek mi? Törende yapmam gerekenleri de gösterecek mi? Nasıl tatlı yapacağımı öğretecek mi bana? Bana her şeyi öğretecek yani, değil mi? Güzel tatlılar yapmayı öğrenirsem başkasının yapmasını beklemek zorunda kalmam.
Bondita.
Tamam, seninle paylaşırım anirudh.
Tatlı ya da yemek türü şeyler hazırlamana gerek yok bondita. Malikanede bunu yapabilecek yeterince hizmetkarımız var. Senin eğitim alman gerek. Ve buraya gelecek öğretmen sana sadece okuma ve yazma öğretecek. Anladın mı? Hadi bakalım. Tebeşirle tahtanı al. Ve şunu unutma. Çok sıkı çalışman gerekiyor.
Ama amcam bana...
Bondita, onu ben ikna ederim. Sen sadece derslerine bak. Bondita bak, senin eğitim görmene karar verdim. Bunlar senin tebeşirin ve tahtan. Bunları asla senden almalarına izin verme. Al bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.